La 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 la. Bugün Brawl Stars'a giriyorum. Evet, bugün Brawl Stars oynayacağım. Oyuna giriyorum.
Let's stay calm, but think fast.
35 elmasım var. Acaba bu elmaslarla ne alsam? Araştırayım bakayım. Dükkana bak, yok. O zaman burada bir kit alacağız.
Thrilled to be here.
İyi.
Really.
Evet arkadaşlar. Bugün kit alıyorum.
Thrilled to be here. Really.
Değişik bir giriş yaptım bugün. Kit açtım. Raf. Evet.
Let's go, go, go!
Kitim oldu. Kiti maxlama time.
Meow.
Kiti kasacağım.
Sorry, got caught up in the moment. You've got a face for failure. Come on, let's get physical.
Maxlayamayacağım da bu kadar oldu.
Physical.
Bu kadar oldu. 9 level.
You've got a face for failure. Come on, let's get physical.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Physical.
Şimdi bu kostümü mü alsam yoksa paramı biriktirip bu kostümü mü alsam, yorumlara yazın.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Ve sıfır elmasım kaldı. Çok fakirim. Kitimi saçayım.
Perfect.
Birazcık profilime dokunuşlar yapayım.
Sorry, got caught up in the moment. Cat's got your tongue? Yes, I have.
Birazcık kasalım, ne dersiniz? Arkadaşlar şu yarışmayı da sizlerle birlikte bir videoda kasacağım. Alacağım hediyeleri. Bana bugün yarışmadan 110 tane pizza geldi. Onlarla kredi aldım. Şu kiti açmaya çalışıyordum. Tam da açarken bari videosunu da çekeyim dedim.
Thrilled to be here. Oh, did I smell tuna?
Kitli bir insanım artık. Kit. Meg var. Meg'i dövebilir miyim? Gene. Gene. Gel gel. Gel babana gel. Koçuna gel. Orada Poco var. Sen Poco abi, sen nasıl Meg'i öldürdün az önce tepede? O nasıl ya? Pardon. Gel abi.
Cat's got your tongue? Yes, I have. Have waited all my 9 lives for this.
Frank. Frankenstein geliyorum. Frankenstein kenara saklanmış. Frankenstein. Koş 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 koş.
This could get dangerous.
Sen nereden çıktın abi?
Smart things, stupid people.
Kitim oluyor.
Oh, did I smell tuna? I'm a cat. Of course I will.
Ben ortaya dalıyorum yeter. Aa. Ultim kaçtı ama genel olarak kazandım. 10. 9. Tekrar 10. %100. Biz oyun başladık. Ya rakip niye bu kadar güçlü görünüyor?
Meow! Sorry, got caught up in the moment.
Sorry, got the moment. Moment. Geliyorum moment. Burada yo ho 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 var. Ne yo ho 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 ho. Pam nereden gördü oradan ta?
Meow!
İkili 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 fena. Fena. Fena ikili almam lazım. Ne vuruyorsun oradan oradan gel ya. Teknik bir şeydi.
Friends forever!
Lan beni dövme sakın. Kuyruğum çok güzel sallanıyor.
Friends forever!
Heh, yine ultim kaçtı ama iyi.
Of course, I'm awesome.
Yok ki.
Cat's out of the bag.
Kupalar da geliyor. Arkadaşlar şu 24.900'e ulaştığımda şu 100 kupayı sizlerle birlikte kasacağım ve gizemliyi sizlerle birlikte açacağım. Arkadaşlar sizce şu nasıl oluyor? Şu kitin topu var ya.
Wow, I'm a cat.
Şu sektirdiği top.
Try to get over it.
Bu topu nereye koyuyor arkasında acaba? Cebi mi var? Gizli bir cep mi var? Gizli mi kit? Gizli bir adam mı? No. Meeple no diyor. No.
Thrilled to be here, really.
Yarın video çekersem de şey olur.
Oh, did I smell tuna?
Bunu maxlarım herhalde. Ya da maxlayamam. Gel.
But I'm a cat.
But I'm a not kid. Zehirleniyorum. Ah, burada çok iyi bir aleyküm selam kavgası var.
Feline frenzy.
Heh.
Have waited all my 9 lives for this. Oh, did I smell?
Bir maç. Oo, Derasme Tuna. O Derasme Tuna. Tuna. Arkadaşlar bir de şey, şu sorunu çözdüm.
Thrilled to be here.
Şu hani 30 gün sonra Meeple gelecek ya.
Real.
9 Pizza Planet'te de 9 Ocak'ta geliyor. Yani pizza dükkanında. Orada niye daha yakın söyleniyor söyleyeyim mi? Galiba Pizza Planet dükkanına gelecek, ona pizzayla da alabilecekmişiz. O normal günü aslında öyle ama pizza dükkanına gelecek o galiba.
Now it's personal.
Bak buz.
Bounce and bounce.
Seni buzlayacağım. Seni buz devrine götüreceğim. Hayır.
What a catastrophe.
Niye öyle bir yere atladım? Crow.
Oh.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Did I smell tuna?
Bye bye.